Büyük hadiselerle karşılaşmıştır. Ölmeden, vefat etmeden önce ölümü yaşamıştır. Hiçbir peygambere nasip olmayan makama yükselmiştir. Miraca, Allah'la veya Allah'ın nurunun tecellisiyle karşılaşmıştır. Yaratılmamış olanı, olacak olanı, gaybe ait bilgileri görmüştür, yaşamıştır. Ona bir işaret, bir teselli, bir rahmet olsun diye. Bugün Resulullah'ın yaşadıklarından bir kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Öyle diyor aleyhissalatü vesselam, müşahedesini anlatırken o insanı ürkütebilecek ama dikkatle dinleyin sonuna kadar. Çünkü alınması gereken o kadar büyük ibretler var ki bir defa değil bin kez düşünmek gerekir. Sonunda Cebrail'le görüşmesini anlatacağım ki hakikaten her Müslümanın düşünmesi ama biraz da ümitlenmesi gereken şeyler vardır. Öyle diyor bir ara aleyhissalatü vesselam, konuşurlarken ben diyor Allah'ın Resulü garip haller gördüm diyor. Garip halleri görür anlatırken birinci semada acayip hallerle karşılaştım diyor. Gördüm bazı insanlar vardı. Miracın birinci semasındayken bazı insanlar vardı. Yamalı elbiseler giyiyorlardı. Elbiseleri üzerlerinden dökülüyordu sanki. Yama vardı. Halleri berbattı. Ben bu insanlara baktım. Fakir olan bu insanlara, yoksul olan bu insanlara baktım. Önlerinde yemek yoktu. Ot yiyorlardı. Ot. Yere çökmüş böyle hayvanlar gibi ot yiyorlardı. Otları kemiriyorlardı. Hayret ettim onların haline. Döndüm ve yol arkadaşım Cebrail'e dedim ki, Cibril, kimdir bunlar dedim. Kimdir şu ot yiyen, üstleri başı eski püskü, yamalı olan şu adamlar, şu perişan adamlar kimdir Cebrail dedim. Muhammed, bunlar dedi zekatlarını vermeyenlerdir. Sadakalarını esirgeyenlerdir. Sadakayı fıtrını, zekatını esirgeyenlerdir, vermeyenlerdir. Onlardır dedi. Biraz sonra yürüdüm, başka bir grup gördüm. Mahşer aleminde olacak binlerce gruptan sembolik anlamda Resulullah bir kesit ileri sürmüştür. Sunmuştur bizlere ki şunun için bundan sonra dikkat ediniz hayatınıza. Vallahi siz sayılanlardan birinin içinde olacak, dönemeyeceksiniz. Size öyle bir şey çizilmiş ki kaçamayacaksınız. Kaçacağınız bir yer yok ki nerede nereye gideceksiniz? Kime sığınacak, kime kaçacaksınız? Ağaç ve tahta Tahtalar vardı, ağaç ve tahtalar. Bu ağaç ve tahtaları üst üste yığanlar vardı. Üst üste yığıyorlardı. Yeniden dökülüyordu, sonra bir daha üste yığılıyordu. Onların işi böyle. Sordum Cebrail'e, bunlar kimdir dedim. Dedi ki Muhammed, bunlar emanete hiyanet edenlerdir. Emanet, hayat bir emanet, çocuk bir emanet, görev bir emanet, mal, halkın malı bir emanet. Her şey bir emanet ama. Öğretmenlik bir emanet. Babalık bir emanet değil mi? Bütün emanetlere ihanet edenler Muhammed, onlar böyle tahta tahta taşımaya devam edecekler. Bir gün değil, 3 gün değil, 5 gün değil, bir asır değil, 10 asır değil, 1000 asır değil. Eğer Allah affetmiyorsa sonsuza kadar. Sonsuz ne demek biliyor musunuz? Rakamların sonu var mıdır acaba? İşte sonsuz öyle bir şey. Sonra insanlar gördüm. Bazı görevlilerin ellerinde demirden büyük makaslar vardı. Bazı insanların dudaklarını alıyorlardı, çekiyorlardı. Sonra dudaklarını makaslarla paramparça ediyorlardı. Ağızlarından kan ve irin boşalıyordu. Hayret ettim. Dedim ki Cibril, kimdir bunlar? Bunlar hangi günah işlemişlerdir ki? Onların dudakları makaslarla kesiliyor. Paramparça edilip atılıyor. Sonra yeniden dudak çıkıyor. Yeniden bir daha kesiyorlar. O kesilişin tümünün acısını birebir hissediyorlar. Sordum Cibril, kim bunlar? Bunlar hangi günah işlemişlerdir? Bunlar dedi Muhammed, boş konuşanlar, dedikodu edenler, iftira edenler insanlara. İnsanların ırz namuslarını, hayatlarını lekeleyenlerin dudaklarını ve dillerini böyle kesiyoruz biz burada işte. İşte onun cezası bu. Konuşmanın bir bedeli vardır. Konuşursun, küfredersin, söylersin, iftira atarsın, adamı alaşağı edersin, adamın hayatını zindan edersin. Ama bir bedeli vardır. Bedeli soran bir gün öyle soracak. Sonra yürüdüm diyor Resulullah. Miraçta kademe kademe görüyor. Bir yer gördüm diyor. İnsanlar gördüm, kendi vücutlarını dişliyorlar. Kendi vücutlarını yiyorlardı. Koparıyorlardı. Etlerini koparıyorlardı. Kollarından, baldırlarından koparıyor yiyorlardı. Çiğ çiğ yiyorlardı. Hayret ettim bu insanların haline. Döndüm Cebrail'e dedim. Kim bunlar Cebrail? Kendi etlerini yiyen şu adamlar kimdir? Dedi ki Muhammed, başkalarının etini yiyenler, başkalarına dil uzatıp onlarla alay edenler var ya, onlar mahşer aleminde sonsuza kadar böyle azap görmeye devam edecekler. Bunun bedeli budur. Her günahın bir bedeli vardır, bir şekli vardır. Onun şekli de bunlar. Bunlar sonsuza kadar böyle affedilmezlerse şayet sonsuza kadar bu işkenceye, bu cezaya uğramaya devam edecekler.
Dikkat eder misiniz? Bütün anlatılanlar kul haklarıyla ilgili. Daha namaz kılmayanlar, şunu bunu yapanlar, zina edenler demedi, daha oraya gelmedi. Kişi haklarıyla ilgili şeyler. Dikkat ediyor musunuz? Dönüyordu. Resulullah diyordu ki, tırnakları bakırdan adamlar gördüm. Koca tırnakları vardı bakırdan. Ve bu insanlar bakırdan olan tırnaklarını vücutlarına saplıyorlardı. Onlara talimat verilmiş, böyle yapacaksınız. Başka türlü yapamazlardı ki tırnaklarını saplıyorlardı, vücutlarına çekiyorlardı. Paramparça ediyorlardı. Yüzlerine sürüyorlardı, vücutlarına tırnaklarını batırıyorlar. Vücutlarındaki sanki kemiklerini, etlerini kemiklerden sıyırıyorlardı. Hayret ettim. Cebrail, bunlar ne yaptılar ki? Böyle bir azapla karşı karşıyadırlar. Dedi ki Muhammed, bunlar arkadan konuşanlardı aleyhissalatü vesselam. Lekeleyenlerdir bunlar. Bunun bedelini ödüyorlar, karşılığını. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Azametine sığınıyoruz gecenin bu saatinde. Belki bu günahların tümünü hepimiz yapmışızdır Ya Rab. Ya Rabbi sen affetmezsen, sen vazgeçmezsen bizden. Ya Rabbi biz kime sığınacağız o günde, o çetin günde? Kim kimden kaçacak, kime sığınacak, hangi makam var gidebileceğimiz? Yüzümüz rüsvay olacak, kararacak, simsiyah yüzle kime gideceğiz ya Rabbi? Senden başka kime sığınacağız? Merhamet ve rahmet ya Rabbi. Sonra diyor insanları gördüm. Dudakları deve dudağı gibi sarkmış böyle. Eğiliyorlardı, yerde ateş vardı. Kor haline gelen ateş vardı. Dudaklarını sarkıtıyorlardı, ateşi alıyorlardı ve ateş yiyorlardı. Dudakları yanıyordu, o etin kokusu hissediliyordu. Sordum, dedim ki Cibril ne yaptı bu adamlar ki ateş yiyorlar? Böyle acayip bir azap görüyorlar. Muhammed dedi, onları biliyor musun kim? Kim onlar Cibril diye sordum. Onlar yetim malı yiyenlerdir dedi. Yetimin hakkını yiyenlerdir. Ateş yiyecekler, ateş. Vücutlarına ateş dolacak. Ya Rab, hiçbir yetimin, haksızca hiçbir kuruşu bize nasip etme ya Rabbi. Dünya getirecekse de bütün yolları kapat ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, nefsimiz azgındır bazen, biz haramı da isteriz. Ama azgınlaşmış olan nefsimize sen gem vur ya Rabbi. Sonra insanlar gördüm, karınları böyle şişmiş, odalar gibi. Koca koca apartman gibi diyor. Büyük evler gibi yani. Karınları olan adamları gördüm. Vücut küçük, karnı büyüktür. İçinde yılanlar dolaşıyordu. Yılanlar gördüm. Sordum Cebrail kim bunlar? Dedim ne yapmış bu adamlar? Böyle bir ceza görüyorlar. Dedi ki Muhammed, bunlar gördükleri her haram yiyenlerdir. Helal haram Gelsin de sermaye olsun da, banka dolsun da, para girsin de, helal mi gelmiş, haram mı gelmiş hesabı yapmayanlardır. Zalimin yanında duranlardır Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Sonra neler gördü? Çok garip şeyler gördü. Çok kısa bir aradan sonra biz devam edeceğiz inşallah.